Arkadaşlar, Filipinler'den selamlar. Burası Filipinler'in aşağı yukarı en güneyinde bulunan Davao şehri. Mindanao eyaletine bağlı Filipinler'in üçüncü büyük şehri oluyor. Şimdi normal buradaki bir hayattan bir kesit sunayım dedim size. Gördüğünüz gibi Filipinli vatandaşların koşturmacası devam ediyor. Gürültü maşallah hiç eksik olmuyor. Gürültü, hava kirliliği, koşturmaca, kornalar hepsi devam ediyor. Bir taraftan da telefonu çok gayet sıkı sıkı tutuyorum. Çünkü telefonla çekim yapıyorum. Çarpılmayalım diye. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir jeepney türü araçlar var. Bir de tricycle denen araçlar var. Yolculuk burada dolmuş görevi yapıyor bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dolmuş gibi çalışıyorlar. Şurada burada bir bankaymış galiba. Network Bank yazıyor. Şey, burada da vatandaşın bir tanesi tropikal meyve satıyor. Adını unuttum ya. Neyse. Ben de bir alışverişe çıkayım dedim. Çıkmışken de bir çekim yapayım dedim. Hayat gayet hızlı burada. Görüyorsunuz. Dolu dolu gidiyor maşallah. Geçen ben de bindim, on üç, on üç peso aldılar. Yani herhalde dokuz on T L yapar. Bir durak gittim. Öf, hava çok kirli gerçekten. Hava çok kirli. Şuradan şöyle bir karşıya geçelim. Arkada da polis arkadaş yardımcı oluyor sağ olsun. Aynı zamanda çocuklar okuldan çıkmış. Ortam kalabalık. İşlek. Bakın. Evde su kalmadı. Süper süper. Gerçekten acayip bir hava kirliliği var. Ya ben normalde bu markete gelmiştim ama ileri bir, bir bakayım diyorum. Başka market var mı? Herhalde yok. Tekrar buraya gireceğiz. Varsa da uzaklardadır. Hey, what's up? Are you okay? Okay. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Şu markete gireyim de biraz serinleyeyim. Bayağı terledim.